Vallahi ilk golü...
3 numara.
He?
3.
He. Doğru doğru aynen 3 numara. Rodriguez.
Evet.
Ha.
Hı.
İlk gol.
Hı.
Orta alanda top hızlı çevriliyor. Rodriguez hızlı başlıyor. Top Rodriguez'de. Rodriguez ilerliyor. Rodriguez'den birinci çalım. İkinci rakibin üstüne gidiyor. O da ne? 3 numaralı Rodriguez sakatlık geçiriyor. Umarız ciddi bir sakatlığı yoktur. Rodriguez hocasına oyundan çıkmak istediğini işaret ediyor. Çok talihsiz bir an, inanılır gibi değil. Daha önce de böyle bir sakatlık yaşamıştı. Umarız aynısı değildir.
Vallahi inanılır gibi değil ya.
Bu arada yedek kulübesi de hazırlık var.
Ha? Hakikaten inanılacak gibi değil.
Oyuna girmek için hazırlık yapıyor. Muhtemelen Maxi oyuna girecek.
Ama içimize bir şey doğduydu be. Demek belayı defettik.
Hatta iki oyuncu arasında çalıp gittiğini söylemiştim maç öncesi teknik adam.
Allah şükür yarabbim.
Maxi geri kalan dakikalarda.